Şimdi yine sıkıştım arabanın içerisinde. Bugün farklı bir gündeyiz. Antrenmanda başımıza küçük talihsiz bir olay geldi. Kaputumuz açıldı. İhmalkarlıktan kaynaklanıyor bu tabii ki. Yani kapattık zannediyorsun. İşte başka bir şeye konsantre oluyorsun vesaire. Neyse Allah'tan cam bulduk. Şimdi cam almaya gidiyoruz. Bir yandan da arabayı AVK'ya bırakacağız. Bakımlarını yaptıracağız. Bir antrenman öncesi. Motor bakımı yapılırken biz de aradan camı çıkartacağız. Gel Volkan abi gel.
Camını mı kırdınız?
Camını kırdık, patlattık camını. Eski halini beğenmedik abi.
Değil.
Biraz tarzımız olsun dedik. Şimdi cam almaya gidiyoruz.
Açabiliyor muyuz mu?
Açılıyor abi. Düzelttik. Volkan abi V8 dedim mi? Ben tek adam tanıyorum. <laughs> Bu ne abi?
Silindir kapak contasında yanık var mı yok mu onu test edeceğiz. Eğer silindir kapak contasında herhangi bir yanık mevcutsa oradaki egzoz gazları radyatör sistemine geçmiş oluyor. Bu da onu tespit ediyor renk değiştirerek. Evet. Mesela gel buraya. Eğer orada maviydi yeşile döndü.
Maviydi, maviydi. Yeşile döndü.
Eğer orada bir yanık olsaydı o da bir yeşile dönmüş olacak.
Güzel haber, kapakta bir sıkıntı yok gibi. Abi çam sakızı çok çoban armağanı getirdim sana bir sürü bir şeyler.
Teroson en çok sevdiğim marka.
Aa, nasıl şey yaptı ha?
Ne haber?
İyi valla, sen nasılsın?
Ne yapalım? Oğlum artist değilim diyorsun, benden artistsin ha. Reklamlarını görüyoruz, YouTube'da çıkıyorsun falan filan.
O kemenli artistliği bize bulaşıyor biraz.
Bilemem. Doğukan Manço videolarında da varsın. Yok trollerde bilmem nelerde. Kimler gelmiş? Bak bir şey söyleyeyim mi? Kulaklarını çınlatıyorduk yeminle.
Ciddi misiniz?
Neler neler diyordu, kaçırdım.
Eyvah eyvah.
<laughs> Malla geldi.
Eğitimi yapıyorduk. Eğitimi yaparken videoda zaten sesi duyuyorsunuz. Lastik sesi. Önce kaput açılıyor, ondan sonra lastik fren sesi falan filan.
Kaputu kapatmamışsın.
Kaput açılınca patladı. Ya yarışçıların başına geliyor bu. Yapacak bir şey yok. Heyecandan oluyor, antrenmandan oluyor. Kaput oturmamış oluyor ya da kapattın zannediyorsun. Başka bir şeye konsantre oluyorsun falan. Neyse yapacak bir şey yok. Cam patladı ve değiştireceğiz. Ben bir şey merak ediyorum. Cam çatladığı zaman ilk aklımıza gelen şeylerden bir tanesi ya camı çizdirsene daha fazla yürümesin deriz. Normalde burada ufak bir çatlağımız vardı. Kaput vurunca tabii bu iyice dağıldı. Ama şurada iki tane kılcal damar görüyorum. Onun üzerine bir test yapmak istiyorum. Acaba hakikaten çizdiğimiz zaman çatlak yürüyecek mi, yürümeyecek mi? Hatta iki tane var. Birisini önceden vuracağım. Ötekini çizip vuracağım. Tabii onun için de camdan daha sert bir malzeme gerekiyor. O da elmas. Şimdi buna bir tane düz çizik atıyorum. Yürüdü. Şimdi ben bunun ucuna bir tane böyle
Yarım ay.
cam burada kaldı. Daha da ilerlemez değil mi bu? Çok büyük darbe alırsa ilerler. O zaman küçük çizgilerin önüne geçtik. Çalışıyormuş. Sistem çalışıyormuş o zaman. Demek ki ufak cam çizikleri olduğunda etrafına böyle bir yarım ay yaptığımızda, hatta bak mesela şurası gidecek diye düşünüyorum. Aynen kaldı. Yani çok daha sert darbe vermediğim sürece çatlak daha ilerlemiyor. Bayağı işe yarıyormuş. Yani benim hep merak ettiğim bir şeydi. Ufak bir çatlak varsa ona böyle yarım ay çizik atarak o çatlağın yürümesinin önüne geçilebiliyor. Dolayısıyla cam bir müddet daha kullanılabiliyor. Güzel bir şeymiş. Neyse şimdi söküme geçelim.
Dur şunları.
Oğlum bu filmlerde arabanın içine böyle ayakla bir vuruyorlar, cam dışarı çıkıyor. Bakalım harbiden olacak mı merak ediyorum. Şimdi güya Amerikan filmlerindeki gibi arabada kilitli kaldım, sıkıştım falan filan değil mi? Dur bakalım. Aslında esniyor, çıkacak gibi.
Ayakların dışarı çıkarınca o çıkmaz.
Ayak çıkar, o çıkmaz. Peki bu da alır mı? Ha. Tamam, zorlamaya gerek yok. Çünkü amacımız cam değiştirmek, buradan hastanelik olmayalım. Demek ki tek seferde hocam oradan çıkıyor. Evet, başa aldık şimdi. Sistemi uyarladık, camın çatlak olduğunu gösterme. Şimdi yine sıkıştım arabanın içerisinde.
Falan. Şimdi geldik camı yapıştırma safhasına. Burada neden sıradan bir ürün kullanmıyorum veya neden sıradan bir yapıştırıcı kullanmıyorum da onun yerine Teroson'un PU 8597 HMLC'sini kullanıyorum. HMLC şu anlama geliyor. High Modulus Low Conductivity. Bunlar ne? Şimdi ben yarış aracı kullanıyorum. Yarış aracında da sonuçta burkulma var. Biz ne yapıyoruz? Tamam, şasiyi dikişledik ama şu birleşim noktaları sürekli hareket halinde. Ve bunlar o hareket esnasında zamanla yorulup zayıfladığı için paslanma yapabiliyor. Şeyler bilir, otomobil restorasyonu yapanlar veya cam değiştirdikten sonra buralarda böyle bazen paslar falan görüyoruz. Onlardan bir tanesinin sebebi de bu. Yani sadece su girmiyor oraya ama o hareketlilik esnasında paslanmalar oluyor. Bu high modulus'un o paslanmalara karşı bir direnç özelliği var. Yani oraları daha sıkı tutuyor ve o hareketliliği biraz azaltıyor. Bir de yeni nesil araçlarda biliyorsunuz camlarda rezistans var, yağmur sensörü var, ışık sensörü var, GPS anteni var ve bunların hepsi elektrik akımlarından etkileniyor. Low conductivity dedi, yani düşük elektrik iletken olan bu ürün. Evet, düşük elektrik iletkenliği ve yüksek radyo frekansı performansına sahip olduğundan bu sensörlerin çalışmasında parazitlenmelerin önüne geçer. Bir de şu var, neticede şaseye ne kadar çok elektrik akımı olursa o kadar çok elektrokorozyon, yani zamanla paslanmaya dönüşmesine sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla ben böyle bir ürün tercih ediyorum şu anda. Şimdi bundan sonrasında yapıştırmaya geçiyoruz. Tabii bir avantaj da bu ayarlı uç sadece Teroson markasında var. Dolayısıyla nozzle'ın ucunu kesip şekil vermemiz gerekmiyor. Bu da işimizi bayağı kolaylaştırıyor. Neydi? High modulus low conductivity. High modulus low conductivity. Modulus high modulus low conductivity. Saatler süren çalışmaların ardından şimdi Maslak Oto Sanayi yakıyoruz abi.
Yakarım dediysem yakarım, anlıyor musun? Vallahi bugün sanayiyi hakikaten yaktık. Asfaltı kazımanın tam anlamıyla burada fiziken gösterdik. Adımızı yazmış olduk böylece. Efsane bir bölüm oldu hakikaten. Arkadaşlar takip etmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz.